Neydi ya, Poyraz mı düştü acaba? Ben bir gidip bakayım. Poyraz, Poyraz. Aa, Poyraz nerede ya? Poyraz, az önce sen burada telefon seyretmiyor muydun? Telefon da açık kalmış, bari hemen kapatayım da. Acaba Poyraz nerede? Eve hırsız mı girdi ya? Ay, cam açık. Acaba Poyraz kendini aşağıya mı attı? Poyraz! Poyraz! Ee, burada da. Anne, anne, anne koş, anne koş.
Elif ne bağırıyorsun?
Anne koş, koş, koş.
Ne oldu?
Poyraz yok, cam açık.
Poyraz yok, cam mı açık? Ne diyorsun?
Evet anne, telefonlar da açıktı. Cam burada açıktı.
Aa, sen neredeydin?
Mutfak. Ben mutfaktaydım. Burada telefon seyrediyordum. Cam açıktı.
Ne diyorsun?
Bana ses geldi anne.
Ses mi kızım, ne sesi? Poyraz burada mısın? Poyraz. Aa, Elif baban da yok evde kızım. Ay Poyraz yok. Aa kızım buradan aşağı inemez ki bu çocuk. Ya bu camı nasıl açtı peki? Sen bir alt kata bak koş. Ben de şuralara bakayım. Ben de üst kata bakayım. Koş koş koş. Sen alt kata, ben üst kata anneciğim. Haydi bakalım.
Anne anne, alt katta yok. Her yere baktım.
Elif ben de üst kata baktım. Poyraz evde yok.
Anne ne yapacağız şimdi? Burada yok, burada yok. En üst kata baktın mı?
Ay zil çalıyor. Poyraz geldi. Poyraz geldi. Koş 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 koş.
Yay!
Koş anneciğim geldi. Elif aç bakalım anneciğim nereye gitmiş?
Kardeşim geldi.
Nereye gitmiş acaba bu Poyraz? Poyraz.
Ne?
Poyraz nerede? Poyraz yok. Elif.
Anne burada yerde bir şey var.
Poyraz. Yerde bir dakika bir dakika. Yerde bir paket var, hediye paketi. Al onu gel çabuk. Hızlı bir şekilde. Koş. Koş koş koş. Koş. Ne oluyor ya? Eyvah. Zile basan da kimdi acaba? Getir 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 şuraya. Şuraya getir şuraya. Gel burada açalım. Gel buraya. Elif bu da ne?
Ne?
Bir dakika açmayalım dur. Elif. Ya içinde farklı bir şey varsa? Ya bir tuzaksa? Elif.
Anne bu daki gibi ama yani şöyle şekli.
Bir şey ben... Geç aç bakalım. Bir dakika durdu bir dakika bir dakika. Sakin sakin. Sakin Elif. Elif bu evde tuhaf şeyler oluyor Elif. Bir dakika dur. Dur dur dur. Dur. Bu ne ya? Ha! Elif.
Squid Game!
Bu paket bize Squid Game'den gelmiş Elif. Squid Game ekibinden bir paket geldi eve.
Anne!
<gasps> Olamaz. Boş bir şeker kutusu.
Anne bunu Poyraz mı yedi?
Elif hayır Elif hayır.
Sakın.
Burada farklı bir anlam var. Bu ne? Elif inanmıyorum.
Peki.
Ee, Başka?
Beş. Anne not. Not vallahi not.
Not mu?
Not.
Not aç, not aç. Aç, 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 aç. Elif bu kardeşinle ilgili olabilir. Aç bakalım. Çevir bana. Çevir bana.
Poyraz'ı almak istiyorsanız.
Aç, aç, aç. Göster bana doğru göster, okuyamıyorum.
Anne Poyraz'ı kurtarmak istiyorsanız oyuna katılın. Squid Game işareti simgesi.
İnanmıyorum. Poyraz'ı kurtarmak istiyorsanız oyuna katılın mı? Hangi oyuna katılacağız ama? Burada Dakşi mi?
Anne!
Beştaş mı? Şeker oyunu mu? Bir dakika.
Anne hepsine katılacağız.
Bir dakika Elif, ben hazır değilim buna. Önce bir bakalım. Başka ne çıkacak paketten? Karakterler. Elif bu senin için olabilir mi? O senin için olabilir Elif.
Anne Squid Game kızına mı dönüşeceğim?
Göster bakayım onu. Göster onu bana. Squid Game kızı. Başka kim var? İşte lideri. Eyvah bu da askeri.
Anne iki tane de küçük asker.
Hii, İki tane de küçük asker çıktı içinden. Evet bu bir işaret olacak şimdi. Biz hangisi olacağız ki? Bunlar ne ya? Buton şeker. Elif buldum galiba. Bizi oyuna götürecek olan iksiri buldum. Hazırsan gidelim mi?
Anne bence bu, bence bu, bence bu, bu.
Elif. Elif sakın onu sıkma ağzına, ne olduğunu bilmiyorsun. Elif hayır.
Anne, anne kardeşim için her şeyi yaparım ben. Şey bunu ağzıma sıkmam lazım. Yapacağım.
Elif hayır, turuncu.
Bir, iki.
Bu işaret Elif Squid Game kızına mı dönüşecek? Yapma Elif. Ne oluyor ya? Eyvah. Elif ne yaptın? Sana dönüşme demiştim Elif. Yine başladık. Eyvah bakalım ne diyecek şimdi. Zehirli cümleler geliyor galiba.
Oyuna gidiyoruz. Oyuna gidiyoruz.
Oyuna mı gidiyoruz?
Kardeşim için her şeyi yaparım demiştim.
Eyvah. Oyuna gidiyoruz galiba. Elif gidiyor galiba. Elif beni bekle anneciğim.
İki, üç.
Olamaz. Elif gerçekten de oyuna katıldı. Ben burada tek başıma kaldım. Ne yapacağım peki ben şimdi? Ben nasıl gideceğimi bilmiyorum ki. Acaba ben de şunu mu yesem acaba? Eyvah ben de bir şunu deneyeceğim, bakalım nereye gidiyoruz. Haydi bakalım bir, iki, berbat bir tadı var. Nereye geldim ben? İnanmıyorum. Elif, Poyraz Ali. Poyraz da buradaymış. <gasps> Poyraz'ı kaçıranın kim olduğunu şimdi anladım. Squid Game askeri kaçırmış Poyraz'ı. Ee, ne yapıyorlar ki burada? Ne yapacaklar ben anlamadım hala ne yapmaya çalıştıklarını. Aa! Ne oluyor ya? İnanmıyorum. Dans ediyorlar. Olamaz. Şunlara bakın, dans ediyorlar. Elif bunun için mi Squid Game kızı oldun sen? Hani kardeşini kaçıracaktın?
Elif hani sen kardeşini kurtaracaktın ya. Şunlara bak ya, dans ediyorlar, ne yapıyorlar ya?
Sırada yeşil ışık ve kırmızı ışık oyunumuz var. Sırada yeşil ışık ve kırmızı ışık oyunumuz var.
Olamaz.
Hazır mısınız? Hazır.
Yeşil ışık için inanmıyorum. Oyun hazır galiba. Oyun başladı. Eyvah, asker de oynuyor. Bu da ne böyle? Poyraz sen ne yapıyorsun? Yanacaksın Poyraz. Poyraz seni vuracaklar şimdi. Yanacaksın. Yine başladık. Eyvah, bu asker biraz şaşkın mı? Ne yapıyor bu ya? Oynamayı bilmiyor galiba. Ben de mi oyuna katılsam ya? Dur bakalım, en iyisi ben de oyuna katılayım da Poyraz'ı kurtarayım, asker yansın. Sonra da Elif'le beraber eve ışınlanayım. Olamaz. Beni gördü galiba.
Sen yenilmedin. Poyraz yenildi.
Hayır, Poyraz oyun dışı.
Sen de oyundasın.
Olamaz. Ben de oyundayım. Hadi bakalım, askerle birlikte yarışıyorum. Ah, eyvah. Yandık mı acaba? Yandık mı acaba? Poyraz hareket etme. Hadi be, hadi be, hadi be, vurul be. Hadi be. Yandı galiba. Olamaz. Yandı. Vuruldu. Asker vuruldu. İşte oyun dışı. Yaşasın, hadi bakalım. Bir kişiyi daha eledim. Şimdi sıra bende. Oyun devam ediyor.
Coca-Cola
Poyraz koş. İşte geçtim. İşte geçtim.
Benim yanıma gelecektin, elendin.
Hayır çizgiyi, hayır çizgi geçtim.
Buraya gelecektin. Buraya gelecektin.
Oyunu bilmiyor.
Buraya gelecektin.
Bu da oyunu bilmiyor.
Buraya gelecektin.
Tamam hemen gidelim oraya. Hemen gidelim oraya.
Piu.
Hayır ben de mi yandım? Olamaz, bir şeyler oluyor bana. Nereye geldim ben? Squid Game kızım beni vurdu. Gizemli bir yere düştüm galiba. Nerede bunlar acaba? Olamaz. Ah, buradalarmış. Bu da ne böyle? Hepsi elendi galiba bunların. Hepsi oyundan elendi mi bunların?
Ben elenmedim. Ben keyif yapıyorum.
E ne işin var burada böyle o zaman? Elif kendine gelir misin? Hadi gidelim Elif. Hadi anneciğim bak, etkisiz hale getirdik zaten askeri. Poyraz, Elif hadi çıkalım. Aa vuruyor, askere vuruyor. Hadi anneciğim hadi. Hadi gel benimle gel. Hadi bakalım Elif. Elif hadi bakalım, asker uyanmadan kaçalım. Poyraz, Poyraz yürü kaçıyoruz. Asker uyanmadan gidelim. Elif duyuyor musun beni? Elif hala Squid Game etkisinde. Elif, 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 Elif uyanır mısın? Aa ne oluyor? Elif, Elif ne oluyor anneciğim?
Anne, Squid Game kızı. Oyun bitti mi? Poyraz, Squid Game kızı.
Elif oyun bitti.
Askere. Ne oluyor? Poyraz nerede? Poyraz kurtarıyor.
Kalk kalk, bir sakin ol, bir kalkar mısın? Elif ay yine bayıldı. Poyraz. Aa oyun bitmiş, Poyraz da burada yatıyor. Elif, Elif galiba kurtulduk. Bak beni kandırıyorsun. Bir daha sakın Squid Game kızına dönüşme.
<laughs>
Bu da ne? İnanmıyorum. Cipsleri yere dökmüşler. Elif. O da yes diyor. Geldi cipsleri yemeye ya. Elif ya ne yaptınız ya? Elif bir dakika. Benim duyduğum sesleri duyuyor musun? Squid Game şarkısı. Aşağıda olabilir.
Aa.
Oyun bitmemiş olabilir. Ben bir balkondan bakıp geliyorum. Poyraz cipsleri dökmüş. Acaba asker hala dışarıda mı? Yoksa oyun devam mı ediyor Elif? En son hepsi bayılmıştı. Oyun bitti diye sevinmiştim. Hadi bakalım. Sesler aşağıdan geliyor galiba. Olamaz. Aşağıda galiba. Hiç de hareket etmiyor. Oyun bitti mi acaba? Eyvah. Bay bay yapıyor. Galiba oyun sona erdi. Ne yapmaya çalışıyor ya? Yine galiba sayıyor. Bir, iki, üç.
Anne.
Bitti galiba.
Anne gitti.
Oyun bitti Elif. Oyun bitti. Asker kayboldu.
Yes, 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 yes.
Koş koş içeri gidelim. Gel gel gel. Elif o buradan geldi değil mi az önce? Elif o taraftan gelmişti. Hadi koş koş koş, camları kilitleyelim bir daha gelmesin. Poyraz nerede? Oh, Poyraz da burada, tamam. Eminim şu an oyun bitti. E, gerçekten oyun bitti. Şu an içim rahat etti Elif. Şu anda içim rahat etti anneciğim. Siz cipsleri yemeye devam ediyorsunuz bu arada. Elif? Elif giderken neyi götürmüş fark ettin mi? Masanın üzerinde Squid Game eşyaları vardı.
Ya.
Onları da götürmüş.
Aa.
Baksana Elif hepsini götürmüş giderken. Ya insan bir tane bırakır ya. Bir tane bile oyun şeker bırakmamış ya Elif. Hepsini götürmüş Elif ya. Elif bak ne diyeceğim. Biz de yarın bak çok güzel bir yer biliyorum A V M'de. Bütün Squid Game eşyaları satılıyor. Yarın gidip her şeyi alalım mı oradan?
Evet.
Hadi bakalım kendi oyunumuzu yapalım, tamam mı? Elif. Kızım kapı çalıyor, duymuyor musunuz Elif kapıyı?
Ne?
Elif kapı çalıyor, ne yapıyorsun? Açsana kapıyı anneciğim.
Arkadaşlar kesinlikle benim merkezine kesinlikle.
Ne oluyor ya bu? Ne oldu? Poyraz ne oldu? Bir dakika dur. Poyraz ne oluyor? Bu ne? Oğlum bu ne? Al bakayım onu Poyraz. Aa, Elif kapı çaldı. Ee, kimse de yok burada kızım.
Ay dur.
Kapıda bir şey var. Bir dakika. Bir bakalım şöyle, kimse de görünmüyor ya. Gece gece ne oluyor ya? Kim zile bastı ki Elif? Biri zile bastı. Kapıya bir şey bıraktı.
Anne bu ne?
Ne bu anneciğim, bir versene bana.
Açayım mı?
Gel gel şurada açalım, evet. Neymiş bu? Ay Elif mochi bu. Ay çok güzel çilekli bir tatlı dondurmalı bu Elif.
Ne?
Evet. Dur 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 açalım. Dur bir dakika dur Elif, heyecan yapma. İki tane var bir de. Oo.
Bir tanesi benim.
Elif bir dakika tadına baksaydık, çok güzel bir şeye benziyor.
Açayım
Dur Poyraz'a da verelim. Poyraz. Kapı çalıyor, duymuyor musunuz? İkisi de aldı yiyor. Isır bakayım.
Hmm.
Isır bakayım. Ay Elif.
O buz gibi.
Buz gibi, bırak bırak bırak. Koy yerine koy. Tamam koy yerine.
Koymayacağım.
Yeniyor mu? Güzel mi?
Evet yeniyor.
Kim geldi ki bir dakika? Kim bu? Poyraz bir dakika açma. Poyraz bir dakika. Ablası sen bunu al bakayım, bunun eli dondu.
Eli üşüdü bir dakika. Kim bu ya? Burada biri mi var? Allah Allah. Bu ne ya? Yine bir şey mi bıraktılar kapıyı acaba?
Anne orada birisi var.
Nerede?
Orada.
Emin misin?
Yemin.
Nerede kızım? Bu kim ya?
Anne bu La Casa de Papel değil mi?
Elif bu kim? Elif bu kim? Elif, Elif gir içeri gir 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 gir. Eyvah! Elif! Eyvah Elif geliyor. Eyvah! Eyvah eyvah geldi Elif. Elif Elif kapıyı açmaya çalışıyor ki koş. Kaç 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 ben de geliyorum kaç. İçeri giriyor Elif. Elif bu hırsız Elif. Elif bizi tuzağa düşürdü Poyraz. Bırak onu Elif koş. Saklan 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 geliyor geliyor. Elif saklan Elif. Anneciğim şuraya şu köşeye. Şu köşeye koş. Arkasına gir onun çabuk. Çabuk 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 çabuk. Sen oraya gir Poyraz sen de buraya saklan. Buraya saklan. Saklan çabuk geliyor. Eyvah hırsız geliyor eve. Ben şöyle geçeyim şu tarafa geçeyim. Şu köşeden bakayım ya. Bu da nereden girdi evin içine ya? Elif olamaz. Sakın yerinizden çıkmayın tamam mı çocuklar? Dinleyin beni bak sakın çıkmayın oradan Poyraz. Saklan Poyraz seni görecek yoksa. Saklan anneciğim saklan. Geliyor galiba. Bu tarafa doğru geliyor ya eyvah. Elif Elif anneciğim yeme. Onun bıraktığı şeyi sakın yeme. Geliyor buraya doğru. İşte burada Poyraz. İşte burada Poyraz'ı gördü. Eyvah Poyraz'ı kaçıracak şimdi bu hırsız ya. Poyraz'ı gördü anneciğim. Elif yemeyin demedim mi ben size, neden yediniz ki ya? Poyraz'ı yanına çağırıyor. Poyraz'ım, Poyraz'ı mutfağa götürdü. Dolaptaki diğer dondurmaları arıyor galiba. Kapıyı da kapattı. Elif gel buraya. Gel gel gel. Bu balkondan dolanacağız Elif gel. Ne yaptıklarına bakacağız tamam mı? Anneciğim geç bakalım şöyle. Hemen açalım buradan kapıyı. Gel gel gel. Gel burada kapı olduğunu bilmiyor tabii ki de. Gizli bir geçidimiz var burada anneciğim. Gel bakalım şöyle. Geç geç geç.
Anne çok soğuk.
Koş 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 koş.
Ay dondum.
Yerlerde buz gibi ya. Eyvah donduk biz bu hırsız yüzünden Elif. Bakalım orada ne yapıyorlar?
Dondu.
Heh, sen çık bakalım sandalyenin üstüne. Elif şurası sıcacık baksana, doğalgaz boruları buradan geçiyor. Anneciğim şurada bir nokta var ama inanılmaz sıcak. Gel gel buraya. Buraya bas. Sen şurada dur bakalım. Heh.
Oh evet.
Gördün mü? <laughs> Eyvah orada Elif maskesini çıkarıyor. İşte hırsız maskesini çıkarıyor gördün mü? Orada. Eyvah bizi gördü galiba. Gördü bizi gel gel gel. Gel. Geç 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 geç. Gördü bizi gördü.
Oh dondum.
Elif yakalandık. Kaç yakalandık. Gir içeri gir ben de dondum. Ayaklarım dondu. Eh Poyraz gelmiş buraya. Anneciğim. Poyraz.
Anne anne anne.
Elif.
Hırsız bana porza verdi, bunu da bana verdi.
Neyi verdi? Bunu mu verdi Poyraz'a? İnanmıyorum. Şuraya bakar mısın Elif? O bir şey yapıyor orada. Siz burada bekleyin tamam mı? Hemen bakıp geliyorum Elif sakın.
Ben de bakacağım.
Bir dakika hayır burada kal. Elif lütfen.
Neden?
Kardeşine bak sen. Güzel mi onun tadı anneciğim, onu yiyorsun öyle. Anne böyle lastik gibi uzuyor bu Elif. Bu ne? Ay Elif ya.
<laughs>
Kızım bu ne böyle sihirli falan olmasın mı? Elif sen onu yiyorsun. Poyraz'a bak. O da batırdı aynısını yaptı. Kürdana batırdı Elif. Senden gördü anneciğim ya.
Ellerimiz soğuk olmasın diye.
Hiç güzel değil bence. Bir dakika dur bakayım ne yapıyor. Elif sessiz ol. Hırsıza bakıp geliyorum. Buzluğu karıştırıyor galiba. Elif buzdolabını karıştırıyor. Elif mavi pembe dondurmamız vardı bizim. Onu alıp kaçacak galiba. Onu arıyor galiba. Ben bir gizlice bakayım. Beni görmedi galiba. Neyi arıyor bu ya? Eyvah. Ne yapıyor bu ya?
Dondurmayı aldı, olamaz. En sevdiğim dondurmayı aldı. Şuna bak ya, dondurmaya bakıyor, olamaz ya. Ay beni gördü galiba. Gel gel, beni gördü. Çık çık çık. Beni gördü, beni gördü Elif. Beni gördü, korkuttu beni anneciğim, beni korkuttu. Hangi dondurmayı aldı biliyor musun? En sevdiğim dondurmayı aldı.
Hangisini?
Mavi ve pembe Elif. Çok güzel bir dondurma almıştım size, biliyor musun?
Biliyorum anne.
Poyraz bu ne? Ay iğrenç bir şey Poyraz.
Anne ben üstümdeki şeyleri, o iğrenç şeyleri çıkardım, dondurma oldu.
Yeme. Yeme yeme. Poyraz kaldır onu. Ay halının üzerine düştü. Anneciğim kaldır. Elif kaldır onu. Ben bir bakıp geliyorum, tamam mı? Ne yaptığına bakacağım. Elif beni gördü. Gidiyor. Elif gidiyor burada. Burada burada burada. Burada. Şş, sessiz ol. Sessiz ol, gidiyor. Gidiyor. Gidiyor anneciğim, gidiyor. Şuna bak, dondurmayı da aldı gidiyor. Ayakkabılarını. Aa, babanın ayakkabısı. Babanın ayakkabısını giyiyor. Elif hırsız çıktı bu.
Anne ben en sonunda çok kötü bir şey yapacağım.
Hırsız çıktı.
Hele bir daha gel.
Şş, şş, Poyraz'ı da korkutuyor. Gel gel gel. Poyraz'ı da korkuttu, olamaz. Elif işaret ediyor bana. Dondurmayı gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Giden dondurmayı gördün mü? En güzel dondurmayı götürdü. Dur dur. Baban yakalayacak. Baban ara. Yolda yakalasın onu. Koş. Koş, baban eve geliyor. Çabuk yolda onu yakalasın hemen.